Eğer yirmi sekiz gün olsaydı daha iyi olurdu. Virüslerden daha kurtulmuş olurduk.
Millet sokakta korkuyor. Kapansın, hepsi kapansın, marketler de kapansın.
Kısmi kapanma sona ererken Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan tam kapanma açıklaması geldi. Buna göre kısıtlama yirmi dokuz Nisan Perşembe saat on dokuzda başlayıp on yedi Mayıs'a kadar devam edecek. Yaklaşık üç hafta sürecek kısıtlamalarla ilgili İçişleri Bakanlığı genelgesi seksen bir il valiliğine gönderildi. Buna göre yeme içme sektörü için geçerli olan paket servis yöntemi aynen devam edecek. Evlerinden çıkamayan vatandaşların temel ihtiyaçları ise Vefa Sosyal Destek Gruplarınca karşılanacak. Kısıtlama günlerinde bakkal, manav ve kasap gibi iş yerleri belirli saatlerde hizmet verebilecek, yürüme mesafesinde de gidilebilecek. Ancak süper ve zincir marketler pazar günleri kapalı olacak.
Şimdi Cumhurbaşkanımız çok güzel konuştu. Vatandaş için konuşuyor. Vatandaş da bunu aynısını yapacak.
Sıktı artık yani. Denetimleri artık serbest bırakması lazım yani, artık yapacak bir şey yok.
Milyonlarca insan işe gidemiyor, parasız kalıyor, evini geçindiremiyor.
Yemin ediyorum bak hep ceza bize kesiliyor, hep biz kapanıyoruz. İki aşımın ikisinde oldum ben. Ya evde kapana kapana canımız sıkısından evde o bir şey diyor, ben ters anlıyorum, ben bir şey diyorum, hanım ters anlıyor. Birbirimize bağırışık oluyor.
Bence iyi oldu. Böylelikle yeneriz inşallah.
Tabloya yansır mı vakalara?
Valla biraz azalır gibi geldi.
Şehirler arası seyahatte yasaklandı. Yalnızca izin belgesi olanlar yolculuğa çıkabilecek. Ayrıca sokağa çıkma kısıtlamalarından Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri, sağlık çalışanları, din görevlileri, güvenlik görevlileri, karayolları, itfaiye, basın kuruluşları, bakım evleri ve P T T gibi işyerlerinde çalışanlar muaf tutulacak. Bir diğer dikkat çeken açıklama da eğitimde oldu. Kreş ve anaokulları dahil tüm kademelerde uzaktan eğitime geçildi. Yine yapılacak tüm sınavlar on yedi Mayıs tarihi sonrasına ertelendi. Öte yandan Konya'nın en işlek caddelerinde evlerde geçecek Ramazan Bayramı için anlamsız bir telaş vardı.
Efendim burası Konya'nın en kalabalık caddelerinden olan Zafer Meydanı. Biliyorsunuz virüs var. Ee, zannedersem burada duran vatandaşlar virüse inanmıyorlar. Görmüş olduğunuz gibi her yer hınca hınç dolu. Bayram öncesi alışveriş yapıyorlar sözde. Ama bayramda biliyorsunuz sokağa çıkma kısıtlaması var. Hemen soralım vatandaşlara neden sokaktalar, neden ee, bu kadar kalabalık var? Efendim mağazadan elbise alma sırasını bekliyoruz.
Evet.
Ama çok kalabalık. Virüs var biliyorsunuz, pandemi var. Hiç sosyal mesafe yok.
Aynen, katılıyorum.
Sosyal mesafe diye bir şey yok çarşıda. Ee, bayağı uzun zamandır ilk defa çarşıya çıktım. Bu kadar kalabalık, bu kadar yoğunluk var. İnanmıyorlar zannedersen.
Mağaza bedava mı dağıtıyor diye sordum kendi kendime yani.